Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, bugün sizlerle birlikte Gökhn Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ilişkisi durumundan konuşalım. Final yapacağı söylenilen dizisinde başrolleri paylaştığı Gökhn Alkan ile aşk yaşayan Yağmur Tanrısevsin sevgilisinin çok iyi bir farklar olduğunu söyledi. Zamanımızın çoğunu birlikte geçirdikten sonra beni en çok tanıyan ve en iyi anlayan kişi Gökhn olduk diyen Tanrısevsin, bu kadar iyi tanıdığınız ve bir süre sonra konuşmadan anlaşılır hale geldiğiniz biriyle farklar olmak benim şansım diye konuştu. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Güle güle.